Fatır Suresi Mekke dönemi. Necm 91. Tüm övgüler, gökleri ve yeri yoktan yaratan, haberci ayetleri ikişer, üçer, dörder, anlamlı, doğal güçleri ikişer, üçer, dörder, şiddet biriminde elçiler yapan Allah'a özgüdür. Başkası övülemez. O, oluşturmada dilediği şeyleri arttırır. Şüphesiz ki Allah her şeye gücü yetendir. Allah, insanlara rahmetten neyi açarsa artık onu tutacak biri olamaz. Her neyi de tutarsa onu da ondan sonra salacak biri olamaz. Ve Allah en üstün, en güçlü, en şerefli, yenilmesi mümkün olmayan, mutlak galip olandır. En iyi yasa koyan, bozulmayı iyi engelleyen, sağlam yapandır. Necm 92. Ey insanlar! Size gökten ve yerden rızık veren Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Allah'tan başka bir oluşturucu mu var? Ondan başka ilah diye bir şey yoktur. Buna rağmen nasıl döndürülüyorsunuz? Ve eğer onlar seni yalanlıyorlarsa, kesinlikle senden önce de elçiler yalanlamıştı. Ve işler yalnızca Allah'a döndürülür. Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın yapmak için verdiği söz gerçektir. Onun için bu basit dünya yaşamı sizi aldatmasın. Ve sakın o aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Şüphesiz o şeytan sizin için düşmandır. Onun için siz de onu düşman edinin. Şüphesiz şeytan, kendi taraftarlarını alevli ateşin ashabından olmaları için çağırır. Kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmiş olan şu kimseler, onlar için şiddetli bir azap vardır. İman etmiş ve düzeltmeye yönelik işleri yapmış kişiler, onlar için bir bağışlanma ve büyük bir ödül vardır. Onun için kötü ameli kendisine süslü gösterilen, sonra da onu güzel gören kişi mi? Şüphe yok ki Allah dilediğini, dileyeni şaşırtır, dilediğine, dileyene de kılavuzluk eder. Onun için canın onlara karşı hasretlerle, üzüntülerle sıkılıp gitmesin. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi bilir.
Ve Allah rüzgarları gönderendir. Sonra onlar da bir bulutu harekete geçirip yukarılara kaydırır. Derken biz o bulutu ölmüş bir beldeye sürüp göndermişizdir. Böylece yeryüzüne ölümünden sonra onunla hayat veririz. İşte böyledir ölmüş, çürümüş insanlara hayat vermek. Her kim üstün, en güçlü, en şerefli, mağlup edilmesi mümkün olmayan, mutlak galip olmak istiyorsa, bilsin ki en üstün, en güçlü, en şerefli, yenilmesi mümkün olmayan, mutlak galip olmak tamamıyla yalnızca Allah'ındır. Hoş kelimeler yalnızca O'na yükselir ve düzgün iş O'nu yükseltir. Kötülüklerin planlarını yapan şu kişiler, onlar şiddetli azap kendileri için olanlardır. Onların planları ise o darmadağın olur. Ve Allah sizi bir topraktan, sonra nutfeden oluşturdu. Sonra sizi çiftler yaptı. Dişi ancak onun bilgisi ile hamile olur ve bırakır. Doğurur, düşürür. Kendisine ömür verilenin de ömründen yaşadığı ve ömründen eksilen kesinlikle bir kitapta yazılıdır. Şüphe yok ki bu Allah'a çok kolaydır. İki deniz de eşit olmuyor. Şu tatlıdır. Hararet keser ve içerken kaynar. Şu da tuzludur. Yakar, kavurur. Her birinden de taze bir et yersiniz ve giyeceğiniz bir süs çıkarırsınız. Onun armağanlarından hakkınız olanı arayasınız ve kendinize verilen nimetlerin karşılığını ödersiniz diye ondan suyu yara yara giden gemileri de görürsün. Allah geceyi gündüze sokuyor, gündüzü de geceye sokuyor. Güneşi ve ayı insanlığın yararlanacağı yapı ve işleyişte yaratmıştır. Hepsi adı konmuş bir müddet için akıp gidiyor. İşte bu, mülk kendisinin olan sizin Rabbiniz Allah'tır. Onun astlarından yakardığınız kimseler bir hurma çekirdeğinin zarına bile sahip olamazlar. Onları çağırırsanız, onlar çağrınızı işitmezler. İşitseler bile size cevap veremezler. Kıyamet günü de ortak koştuğunuzu kabul etmezler. Sana her şeyden haberdar olan Allah gibi kimse haber veremez. Ey insanlar! Allah'a muhtaç olanlar sizlersiniz. Allah ise o zengin ve övgüye layık olandır. Eğer o dilerse sizi yok eder ve yepyeni bir halk getirir. Bu Allah'a hiç güç de değildir.
Necm 93. Ve günahkar bir kimse başkasının günahını çekmez. Eğer çok günahı olan, çok zengin olan bir kimse günahını çektirmek için birini çağırsa da ondan hiçbir günah alınıp başkasına çektirilmeyecek. Bir akrabası olsa bile. Şüphesiz sen ancak Rablerine karşı ıssız yerlerde saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti duyan ve salatı ikame edenleri, mali yönden destek olma, toplumu aydınlatma, kurumlarını oluşturan, ayakta tutanları uyarırsın. Her kim arınırsa ancak kendisi için arınır. Dönüş de yalnızca Allah'adır. Kör ile gören, karanlık ile aydınlık ve gölge ile sıcaklık eşit olmaz. Ölüler ve diriler de eşit olmaz. Şüphesiz Allah her dile dine, dileyene işittirir. Sen ise kabirlerdeki kişileri işittiren biri değilsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Şüphesiz biz seni hak ile bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik. Elçi yaptık. Her ümmetin de içinde bir uyarıcı kesinlikle gelip geçmiştir. Ve onlar seni yalanlıyorlarsa hiç şüphesiz onlardan önceki kişiler de yalanlamışlardı. Elçiler onlara apaçık delillerle, sahifelerle ve aydınlatıcı kitaplarla gelmişlerdi. Sonra ben kafirleri, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden o kişileri tutup yakaladım. Şimdi beni tanımamak, tanıtmamaya yeltenmek nasıl oldu? Görmedin mi? Hiç düşünmedin mi? Gerçekten Allah gökten bir su indirdi. Biz onunla renkleri başka başka meyveler, ürünler çıkarıverdik. Dağlardan da yollar var. Beyazlı, kırmızılı çeşitli renklerde. Renklerin değişik tonlarında ve kapkara topraklar, yollar da var. İnsanlardan, diğer canlı varlıklardan ve davarlardan da böyle türlü türlü renkte olanlar vardır. Kulları arasında Allah'tan ancak bilginler saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperirler. Hiç şüphesiz Allah çok güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Hiç şüphesiz Allah'ın kitabını okuyan, selatı ikame eden, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumlarını oluşturan ve ayakta tutan ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden gizli ve açık olarak Allah yolunda harcama yapan, yakınlarının nafakalarını temin eden şu kimseler. Allah, ödüllerini kendilerine tas tamam versin ve armağanlarından kendilerini arttırsın diye kesinlikle batma ihtimali olasılığı olmayan bir ticareti umarlar.
Hiç şüphesiz O, çok bağışlayıcı ve karşılık vericidir. Ve bizim kitaptan sana sadece içinde konu edilenleri doğrulayıcı olarak vahyettiğimiz şey, hakkın ta kendisidir. Şüphe yok ki Allah kullarını hakkıyla bilen ve hakkıyla görendir. Necm 94. Sonra biz kitabı kullarımızdan süzüp seçtiklerimize miras bıraktık. Şimdi de onlardan bazıları kendilerine haksızlık eden, bazıları orta yolu tutan ikili oynayan, bazıları da Allah'ın izniyle, bilgisiyle hayırlarda önde gidenlerdir. İşte bu büyük armağanın, Adn cennetlerinin ta kendisidir. Onlar oraya gireceklerdir. Orada altın bileziklerle ve incilerle süsleneceklerdir. Oradaki elbiseleri ipektir. Onlar orada tüm övgüler bizden o üzüntüyü gideren ve bizi armağanlarından, kendisinde bize yorgunluk gelmeyen, kendisinde bizim için usanç olmayan, durulacak bu yurda girdiren Allah'a özgüdür. Başkası övülemez. Gerçekten Rabbimiz çok bağışlayıcı ve çok karşılık vericidir derler. Ve şu kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden şu kişiler, cehennem ateşi kendileri için olanlardır. Onlar hakkında hüküm verilmez ki ölsünler. Kendilerinden cehennem ateşinin birazı da hafifletilmez. İşte biz, kafir, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden her aşırı kimseyi böyle cezalandırırız. Ve onlar orada cehennemde feryat ederler. Rabbimiz bizleri çıkar. Yapmış olduklarımızdan başka düzgün amel yapalım. Size sürekli düşünüp öğüt alan kişilerin, içindekileri sürekli düşünüp öğüt alacağı şeyi, gönderdiğimiz kitabı tanıyacağınız, düşünüp öğüt alacağınız kadar ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmişti. O halde tadın. Artık şirk koşarak yanlış, kendi zararlarına iş yapanlar için bir yardımcı da yoktur. Kesinlikle Allah göklerin ve yerin görülmeyenini, duyulmayanını, sezilmeyenini bilendir. Hiç şüphesiz O, göğüslerin içindekini çok iyi bilendir.
O, sizi yeryüzünde halifeler yapandır. Artık kim küfrederse, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddederse, küfrü, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmesi kendi zararınadır. Ve kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddedenlerin küfrü, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmeleri, Rablerinin katında kendilerine sadece buğz arttırır. Ve kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddedenlerin küfrü, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmeleri kendilerine sadece zararı arttırır. Necm 95. De ki, Allah'ın aslarından yakarıp durduğunuz, ortak koştuğunuz kimseleri hiç düşündünüz mü? Gösterin bana, yeryüzünden neyi oluşturmuşlar? Ya da onlar için göklerde bir ortaklık mı var? Ya da biz kendilerine bir kitap vermişiz de onlar ondan bir delil üzerinde midirler? Tam tersi. Şirk koşarak yanlış, kendi zararlarını iş yapan o kimseler, birbirlerine aldatmadan başka bir vaatte bulunmuyorlar. Hiç şüphesiz gökleri ve yeryüzünü yok oluvermekten Allah tutuyor. Andolsun ki eğer gökler ve yeryüzü yok oluverirse, onları ondan sonra kimse tutamaz. Gerçekten O, çok yumuşak davranan, çok bağışlayandır. Ve onlar var güçleriyle Allah'a yemin etmişlerdi ki, kendilerine uyarıcı bir peygamber gelirse, kesinlikle önderli toplumların her birinden daha doğru yolda olacaklardı. Buna rağmen ne zaman ki kendilerine bir uyarıcı geldi, bu yeryüzünde bir kibirlenme ve kötülük düzeni yönünden onların sadece nefretlerini arttırdı. Halbuki kötü düzen ancak kendi düzenbazını çepeçevre kuşatır. O halde öncekilerin kanunundan, onlar uygulanandan başka ne gözetiyorlar? Onun için sen Allah'ın uygulamasında asla bir değişme bulamazsın. Sen Allah'ın uygulamasında asla bir başkalaşma da bulamazsın. Ve yeryüzünde gezip de bir bakmadılar mı? Kendilerinden öncekilerin sonu nasıl olmuş? Halbuki onlar kuvvetçe kendilerinden daha çetin idiler. Göklerde ve yeryüzünde Allah'ı aciz bırakan hiçbir şey yoktur. Kesinlikle O en iyi bilendir, en güçlü olandır. Ve eğer Allah kazanmakta oldukları şeyler dolayısıyla insanları sorgulayıp cezalandıracak olsaydı, yeryüzünde küçük büyük hiçbir canlıyı bırakmazdı.
Velakin onları adı konmuş bir süreye kadar ertelemektedir. Sonunda süre, sonları geldiği zaman da artık şüphesiz Allah kendi kullarını en iyi görendir. Meryem Suresi Mekke dönemi. Necm 96. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetini anması. Bir zamanlar o, Rabbine gizli olarak seslenmişti. Demişti ki, Rabbim, şüphesiz benim kemiğim zayıflayıp gevşedi ve başım ağarmış saçıyla alev gibi tutuştu. Sana dua etmekle de Rabbim mutsuz olmadım. Ve gerçekten ben arkamdan, yakınlarımdan, amcaoğullarımdan endişedeyim. Kadınım da kısırdır. Onun için katından bana da mirasçı olacak, Yakup ailesine de mirasçı olacak bir veli, yardımcı, koruyucu yakın kimse bağışla. Rabbim, onu rızanı kazanan, herkesin hoşnut olacağı biri kıl. Ey Zekeriya! Şüphesiz biz sana bir delikanlıyı, onun ismi Yahya'dır, müjdeliyoruz. Bundan önce ona hiçbir adaş yapmadık. Zekeriya, Rabbim, kadınım kısır, ben de son derece kocamışken benim nasıl bir delikanlım olabilir? Dedi. Allah dedi ki, öyledir. Rabbin buyurdu ki, o bana kolaydır. Bundan önce de ben seni, sen hiçbir şey değilken oluşturmuştum. Zekeriya, Rabbim, bana bir ayet, alamet ver, dedi. Allah, senin ayetin, alametin, sapasağlam olduğun halde 3 gece insanlarla konuşmamandır, buyurdu. Zekeriya, bunun üzerine mihraptan, özel makamından, toplumunun karşısına çıkıp onlara daima her zaman Allah'ı tüm noksanlıklardan arındırmalarını işaret etti. Ey Yahya! Kitabı kuvvetle al. O, bozuk dini terk eden birisi iken biz ona yasa, tarafımızdan sevecenlik ve temizlik verdik. Ve o, Allah'ın koruması altına çokça girmiş biriydi. Ve anne babasına çok iyi davranandı. Ve o bir zorba ve itaatsiz biri olmadı. Ve doğurulduğu gün ve öleceği gün ve yeniden diri olarak kaldırılacağı gün ona selam olsun.
Necm 97. Kitapta Meryem'i de an. Hani o, ailesinden yakınlarından ayrılarak doğu tarafında bir yere kaçıp gitmişti. Sonra ailesiyle yakınlarıyla kendisini arasına bir perde edinmişti de biz onu, ruhumuzu, ilahi mesajımızı gönderdik. Sonra ruhumuzu, mesajlarımızı getiren elçi Meryem'e mükemmel bir beşeri örnek verdi. Meryem, ben senden Rahman'a, yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'a sığınırım. Eğer sen Allah'ın koruması altına girmiş birisiysen, dedi. Elçi Zekeriya, ben sadece seni tertemiz bir delikanlıyı hazırlamak için Rabbimin elçisiyim, dedi. Meryem, benim nasıl delikanlım olabilir? Bana hiçbir beşer dokunmamıştır. Ben bir yasa tanımaz iffetsiz biri de değilim, dedi. Elçi, öyledir. Rabbin buyurdu ki, babasız çocuk vermek bana pek kolaydır. Hem biz onu nezdimizden insanlara bir alamet, gösterge ve rahmet yapacağız. Ve o gerçekleştirilmiş bir iş oldu. Sonunda Meryem delikanlıya gebe kaldı. Sonra da onunla uzak bir yere kaçtı gitti. Sonra doğum sancısı onu bir hurma kütüğüne tutunup dayanmaya zorladı. Keşke bundan önce ölseydim ve büsbütün unutulan biri olsaydım, dedi. Sonra ona, Meryem'e, aşağısındaki kişi Zekeriya'ya seslendi. Sakın üzülme. Rabbin alt tarafında bir su arkı yaptı. Hurma kütüğünü kendine doğru silkele. Üzerine olgunlaşmış taze hurmalar düşsün. Sonra ye, iç, keyfine bak. Gözün aydın olsun. Sonra eğer beşerden birini görürsen, ben Rahman'a, yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'a bir oruç adadım. Onun için bugün hiçbir kimseyle konuşmayacağım de. Sonra Meryem çocuğunu yüklenerek toplumuna getirdi. Toplumu dediler ki, ey Meryem, doğrusu sen görülmemiş bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir kişi değildi. Annen de yasa tanımaz iffetsiz bir kadın değildi.
Bunun üzerine Meryem ona, doğum anında aşağısında bulunan kişiye, Zekeriya'ya işaret etti. Ondan gelişmeleri açıklamasını istedi. Zekeriya, Meryem'in zina etmeden çocuğu doğurduğuna kefil olup, çocuğun mabette yetiştirilmesini istedi. Onlar, biz yüksek mevkide olan kişiler, Sabi, bizim dinimizi terk etmiş birine nasıl söz söyleriz? Biz yüksek mevkide olan kişiler, Sabi, bizim dinimizi terk etmiş birine nasıl söz söyler dediler. İşte bu hak söze göre hakkında ihtilaf edip durdukları. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni bir peygamber yaptı. Beni ben nerede olursam olayım mübarek kıldı. Hayatta bulunduğum müddetçe bana salatı, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmayı, toplumu aydınlatmayı ve zekatı, Allah'ın dininin yayılması, ayakta tutulması, salatın ikame edilebilmesi için müminlerin iman borcu, kulluk görevi olarak içtenlikle verdiği vergiyi yükümlülük olarak ulaştırdı. Ve beni anneme iyi davranan bir kimse yaptı. Ve beni bir zorba, mutsuz biri yapmadı. Ve doğrulduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden diriltileceğim gün, selam benim üzerimedir. Ve şüphesiz Allah benim Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. O halde ona kulluk edin. İşte bu dosdoğru yoldur diyen Meryem oğlu İsa'dır. Necm 98. Allah için çocuk edinmek diye bir şey yoktur. O bundan arınıktır. O bir şeye hükmederse ona sadece ol der, o da oluverir. Sonra da kendi aralarından çıkan tutarsız gruplar ihtilafa düştüler. İşte o büyük günün tanıklığından, duruşmasından o kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden o kişilerin vay haline. Bize gelecekleri gün neler işitecekler, neler görecekler. Fakat şirk koşarak yanlış, kendi zararlarına iş yapan o kimseler bugün apaçık bir sapıklık içindedirler. Ve sen onları kendileri bilgisiz, duyarsızlık içindeyken ve inanmıyorlarken emrin yerine getirileceği o büyük pişmanlık günüyle uyar. Şüphesiz biz yeryüzüne ve onun üzerindeki kimselere varis olacağız. Onlar gidecek, biz kalacağız ve onlar yalnızca bize döndürüleceklerdir.
Necm 99. Kitapta İbrahim'i de an, hatırlat. Şüphesiz ki o, özü, sözü doğru biriydi, peygamberdi. Bir zaman o babasına, babacığım, işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir yararı olmayan şeylere niçin kulluk ediyorsun? Babacığım, şüphesiz sana gelmeyen bir bilgi bana geldi. O halde bana uy da sana dosdoğru bir yolu göstereyim. Babacığım, şeytana kulluk etme. Şüphesiz şeytan Rahman'a, yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'a asi oldu. Babacığım, şüphesiz ben sana Rahman'dan, yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'tan bir azap dokunur da şeytan için bir yol gösteren, koruyan, yardım eden bir yakın olursun diye korkuyorum. Babası, ey İbrahim! Sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlayarak öldürürüm. Haydi, uzun bir müddet bana uzak ol, defol, dedi. İbrahim, selam sana olsun. Senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. Şüphesiz O, bana çok armağan verendir. Ve ben sizden ve Allah'ın aslarından kulluk ettiğiniz şeylerden çekilip ayrılıyorum. Ve Rabbime dua edeceğim. Rabbime yalvarışlarında mutsuz olmayacağımı umuyorum, dedi. Sonra İbrahim toplumundan ve onların Allah'ın aslarından kulluk ettikleri şeylerden uzaklaşınca biz ona İshak'ı ve Yakup'u ihsan ettik. Hepsini de peygamber yaptık. Ve biz onlara rahmetimizden armağanlarda bulunduk. Ve onlar için yüce bir doğruluk dili yaptık. Necm 100. Ve kitapta Musa'yı da an, hatırlat. Şüphesiz o, arıtılarak saflaştırılmış idi. Ve bir elçi, bir peygamber idi. Ve biz ona en mutlu aşamanın, elçilik makamının kenarından, o henüz elçi değilken seslendik ve onu özel bir konuşmada bulunmak üzere yaklaştırdık. Elçi yaptık. Ve rahmetimizden ona kardeşi Harun'u bir peygamber olarak ihsan eyledik.
Ve kitapta İsmail'i an, hatırlat. Şüphesiz o, vaadine sadık idi. Bir elçiydi, bir peygamberdi. Ve o ailesine, çevresine salatı, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmayı, toplumu aydınlatmayı ve zekatı, Allah'ın dininin yayılması, ayakta tutulması, salatın ikame edilebilmesi için müminlerin iman borcu, kulluk görevi olarak içtenlikle verdiği vergiyi emrederdi. Ve o Rabbinin katında hoşnutluğa ermişti. Ve kitapta İdris'i an, hatırlat. Şüphesiz o, özü sözü doğru biriydi, bir peygamberdi. Ve biz onu yüce bir mekana yükselttik. İşte bunlar Adem'in soyundan, Nuh ile beraber taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan, kılavuzluk ettiğimiz ve seçtiğimiz peygamberlerden, Allah'ın kendilerine nimetler verdiği kimselerdir. Onlar, kendilerine Rahman'ın yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak ve boyun eğip teslimiyet göstererek yere kapanırlardı.